Dostlarım günaydın. 14 Haziran 2025 günlerden cumartesi Davutlar'dayız. Sahile inelim. Saat 5:50 civarı. Güneş doğmak üzere. Birkaç dakika sonra doğması gerekiyor. Biz fazla vakit kaybetmeyelim. Gidelim, sahil ne durumda? Onun güzelliğini yaşayalım diyorum. Bu saatte kalktım. 17 derece hava sıcaklığı var. Gündüz 34 derece bekleniyor. En yüksek hava sıcaklığı. Sıcak basmadan bugünün erkenden tadını çıkaralım. Ne dersiniz? Hadi gidelim. Arkadaşlar, videomuza telif gelmesin arkadaşlar. Radyoyu kapattım. Videomuzu dedim. Güneş bakın kızıllığı görünüyor mu bilmiyorum. Şu aradan doğması gerekiyor. Biz o tarafa gitmeyeceğiz. Sahile doğru gideceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş dikkatli bir şekilde gidelim. Şöyle düzgün bir görüntü çıksın diye temizledim camı ama daha mı kötü yaptım bilmiyorum. Zaten deniz görünüyor arkadaşlar. Öyle ya da böyle. Umarım mikrofon hışırdamıyordur. Şu emniyet kemeri mikrofona dokunuyor.
Güzel bir gün. Arabanın termometresi 19 gösteriyor. Evde 17'ye biraz geçiyordu. Belki ısınmış da olabilir hava. Çok çabuk da ısınıyor. Saat 5:57. 5:50 demiştim. Yani birkaç dakika önce hava sıcaklığı belki 17 idi. Şimdi 19 oldu. Bir elimle şu emniyet kemerini tutuyorum ki arkadaşlar şey olmasın, hışırdamasın mikrofon. Gerçi buraya yürüsek daha iyi olurdu ama ne bileyim çabuk geleyim diyerekten arabaya atladım. Aslında 650 metre, 670 metre tam evden buraya, denize, kumsala. Arkadaşlar bazı Fin takipçilerim Fince video istiyorlar ama Fince video yapma hevesim kırıldı benim. Neden bilmiyorum. Çok fazla Fince video yapmak istemiyorum ama fikrim değişebilir. Onu da araya sıkıştırabilirim. Altyazılı yap diyorlar. Otomatik altyazı muhtemelen Türkçeyi düzgün çeviremiyor. Onun ben farkındayım. Denizi görüyor musunuz arkadaşlar? Herkes uyuyor bu saatte. Saat 5:59 oldu bile. 2 dakika geçti bile. Şu deniz kenarında şöyle küçük bir yürüyüş yapalım. Hemen koşan bir kadını görüyorum ben. Siz de görüyorsunuz mu? Muhtemelen hareket eden birisini görüyorsunuz. Şuraya bırakayım arabayı. İnelim, yürüyelim. Bu güzel manzaranın tadını çıkarmak için sabırsızlanıyorum. Şöyle etrafı gösteriyorum aynı zamanda arkadaşlar. Güneş şu dağlara güneşin ışığı vuruyor. Belli belirsiz. Görüyorsunuz mu bilmiyorum. Aynı anda da ay var. Güneş doğunca ayı da göremez hale geliriz arkadaşlar. Şöyle bir yerdeyiz.
Ağır ağır mikrofon ve kamerayı bir şekilde kontrol etmeye çalışıyorum. Kumru sesleri arkadaşlar güzel. Aslında ben şu kamerayı geniş lense alsam daha iyi olacak gibime geliyor ama ağır ağır şöyle bunu titretmeden gitmeye çalışıyorum. Çünkü bu kameradayken çok fazla titreme yapıyor bizim videolarımız. Evet, Davutlar sahilindeyim bilmeyenler için Kuşadası'ndayım. Güzelçamlı'ya, daha doğrusu Dilek Yarımadası Milli Parkı'na yakınız. Şu gördüğünüz dağlar Dilek Yarımadası Milli Parkı. Gerçekten serin oluyor burası. 17 dereceydi, şimdi 19 derece araba gösteriyor. Belki arabanınki birazcık yanıltıyor da olabilir. Güzel bir sahil yolumuz var. Bisiklet ve yaya yolumuz var. 10 kilometre uzunluğunda o civarda. Bakın sabah erken kalkanlar, yürüyüşe çıkanlar, koşanlar, birkaç kişi var benim gibi kelaynak kuşu. Denizin dalgalarını duyuyorum buraya kadar. Deniz dalgalı ama şöyle uzaktan bakınca hiçbir dalga, çok fazla dalga yok gibi ama dalgaların sesini duyuyoruz. Mikrofona kadar yansıyor mu bilmiyorum ama denize kadar giden yol yapmışlardı. Belki oradan yürüyebiliriz. Kumda yürümek istemiyorum sabah. Denize girmeyeceğim çünkü. Terliklerimle beraber eve kum götürmek istemiyorum. Arabaya, eve, neyse. Neredeydi diye şöyle bulmaya çalışıyorum. Birkaç yer vardı öyle. Muhtemelen şu ileride bir yerde. Burası yayalar için arkadaşlar. Bu kırmızıyla boyalı zemin, yol.
Bakın daha açık bir şekilde görünüyor herhalde. Şu daha yansıyan güneşin ışıkları. Karşı taraf Sisam Adası. Yunanlar Samos Adası diyorlar. Çok yakın. Denizin üzerinde arkadaşlar ufukta sanki şöyle bir pus, sis, ona benzer bir şey var. Öyle gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdiye kadar 3 ya da 4 kişi gördüm. Daha çok erken olduğu için hiç kimse muhtemelen yok. Yürüyelim bakalım. Burada bir kafeterya var. İleride var. Sahil boyunca aralıklı da olsa oturup soğuk bir şeyler, sıcak bir şeyler içebileceğiniz kafeterya bulmanız mümkün burada arkadaşlar. Bir kişi daha geliyor. Arkadaşlar yalnız değiliz. Çok fazla yalnız değiliz. Şöyle kafeteryaya doğru gidelim. Hem şöyle etrafı göstereyim. Çok fazla dediğim gibi burada kendimi yormak istemiyorum. Şöyle. Bu kafeterya akşam olduğu gibi bırakmışlar. Niye öyle yapmışlar? Minderleri falan bırakıp gitmişler. Çiğ yağıyor buraya. Minderler ıslanıyordur. Gerçekten birazcık tembellik yapmışlar herhalde. Ya da gündüz kuruyor diye mi öyle bir tembellik yapmışlar? Bilemeyeceğim. Yalnız görüyorsunuz bir tembellik var. Toplamamışlar. Belki de hiç toplamıyorlardı. Biz gene yaya yoluna çıkalım. Bakalım denize ulaşabilecek miyiz? Şurada var bir ahşaptan ya da taştan bir yol yapmışlardı. Denize doğru. En azından denizin yakınına kadar. Çok yakınına değil ama bakalım nasıl bir yol.
Şu tarafı göstereyim. Güneşin doğduğu tarafa, doğacağı tarafa daha biz göremiyoruz güneşi. Muhtemelen şu tarafta herhalde. Burası daha sanki ışıklı gibi veya bu taraf mı? Bilemeyeceğim arkadaşlar. Barınağa gitmeyeceğim burayı bilenler için. Sevgi plajı var orada. Oraya gitmeyi düşünmüyorum. Orayı başka bir zaman tekrar belki gezeriz. Görmek isteyenler videolarımdan arama yapabilirler. Sevgi plajı diyerekten bulurlar. Bugün öyle bir niyetim yok. Aslında bu sabah benim buraya gelmeye hiç niyetim bile yoktu. Uyuyamadım. Temiz bir hava alayım dedim, geleyim. Belki bu küçük bir yürüyüşten sonra güzel bir kahvaltı yaparız. Sıcak olacağını öğrendim bugün havanın. Ki bugünün serinliğini depolayarak sabahtan günü belki bu şekilde atlatabiliriz. Atlatabilirim arkadaşlar. Şöyle bakıyorum da epey araba var. Epey dedim yani memnun edici sayıda görünüyor sokaklarda. Ama bayramda burası çekilmezdi. Araba park yeri açısından diyorum. Ki şansımıza bizim kumsalımız burada bakın. Hem çok uzun hem de çok geniş arkadaşlar. Çok sayıda insan buraya sığabiliyor. Şurada iki tane demiştim. Biri ahşap, biri betondan. İkisinin yan yana olduğunu ben hatırlamadım. Birisi şu bayrakların olduğu yer bakın. Reklam bayrakları. Orada halı bile var arkadaşlar. Neyse biz buradan gidelim. Umarım kaydediyordur. Bu kameranın ekranı nedense karardı. Nasıl çekim yaptığını fark edemiyorum. Bakın birdenbire güneş şu tarafa, buraya doğru, denize doğru geldikçe görünmeye başladı. Hemen size göstermek isterim. Kamerayı yavaş yavaş çeviriyorum. Ağır hareketlerle. Bakın. Güneşi görebiliyorsunuz mu? Gözüm alıyor vallahi. Zaten ekran o yüzden kararmış. Güneşi görüyormuş arkadaşlar. Şöyle.
Şu karşıda gördüğünüz yer şu burun. Orası ve onun arkası Kuşadası merkez. Artık Kuşadası buraya kadar geldi biliyorsunuz. Daha doğrusu büyük şehir olduğundan beri Aydın. Burası da artık mahalle oldu. Kuşadası oldu. Şöyle şimdi bakın hava temiz olduğu için Güzelçamlı görünüyor. O kadar puslu değil. Güzelçamlı orası. Milli Park'ın başladığı yer. Güzelçamlı Mahallesi. Ve Balıkçı Barınağı, Sevgi Plajı şu ağaçlık olan yer arkadaşlar. Zaten balıkçı barınağı veya tekne barınağı ne derseniz deyin, şu tekneleri gördüğünüz yer. Oy. Ateş yakmışlar herhalde. Kömürleşmiş. Görüyorum şeyde. Gördünüz mü bilmiyorum. Kumsalda. Yalnız kumsalımıza iyi bakmıyor belediye. Büyükşehir olmadan önce bu kumsal daha güzel, bakımlıydı. Hiç temizlenmiyor. Yani daha doğrusu kabaca temizleyip gidiyorlar. Daha önce bütün kumsal şöyle gördüğünüz gibi tertemizdi. Şimdi bakın neyle temizliyorlarsa kabasını alıp geçiyorlar herhalde. Eskiden bir traktör falan geliyordu buraya. İyice kaç defa gelip gidiyordu herhalde. İyi bir şekilde temizleniyordu arkadaşlar. Evet. Dalgalar bakın şimdi görünüyor. Biraz dinleyin dalgaların sesini. Hakikaten yorgun olunca arkadaşlar artık dilim dahi dönmüyor. Uyumadık. Zaten denizi gördükten sonra arkadaşlar geri gideceğiz. Geri gitmeyi düşünüyorum. Çok ben kendimi kaptırmak da istemiyorum. Çok uzun video olsun da istemiyorum. Kendimi kaptırıyorum. Çok uzun videolar çekiyorum.
Şu boruyu anlayamadım. Bilen varsa söylesin. Neyin borusudur bu? Metalden bir boru. Çakmışlar mı, ne yapmışlar? Gerçekten anlayamadım. Ne işe yaradığını. Sandal falan mı bağlıyorlar burayı, ne yapıyorlar? Neyse, her şeyi anlamak zorunda, bilmek zorunda değilim. Bir kişi yürüyor arkadaşlar. Şöyle bir güneşten göremiyorum. Bir kişi de oradan geliyor. İki kişi görüyorum şu anda. Demek ki çok erken geldik buraya. Hiç önemli değil. Şu ileride de bir kişi görüyorum. Muhtemelen çadır kurmuşlar. Uyanmış. Çadırın etrafında. Küçük bir çadır kurmuş. Öyle görünüyor. Deniz daha fazla mı hırçınlaştı, bana mı öyle geliyor arkadaşlar? Siz farkında mısınız bilmiyorum. Bana mı öyle geldi? Sanki dalgalar daha da yükselmeye başladı. Öyle gibi geliyor bana. Neyse. Ama güzel. Oo, ne kadar hoş ya. Şu dalgaları seyretmek. Bayağı yükseldi deniz arkadaşlar. Bu neden ileri geliyor? Bayağı yükseldi. Hani gözle kaş arası yükseldi. Dalgalar yüksek olduğu için mi yoksa bu ayın çekimi vesaire vesaire. Neyse. Gidelim geriye doğru. Eve doğru gidelim. Kahvemizi içelim. Evdekiler merak etmiştir. Nerede bu diye, nereye gitti bu diye.
Çok fazla oyalanmadan dönelim evimize. Şöyle. Güneşin vurduğu yer belki görüntü daha iyi çıkar arkadaşlar. Yan yan çekeyim şöyle. Sonra da bu tarafa çekeyim. Görüyorsunuz ne kadar muhteşem kumsal. Çok uzun. Ve biraz önce gösterdim ya, bir daha göstereyim. Siz göremiyorsunuz buradan. Drone'um da yok. Yukarıdan çeksem şu Güzelçamlı'ya kadar kumsal böyle devam ediyor arkadaşlar. Buradan da nereye kadar diyeceğim artık. Epey uzun. 10 kilometreye. Öyle biliyorum. Belki 10 kilometreyi geçiyordur bile. Güzel bir kumsalımız var. Bakın burada da var bir tane kafeterya, restoran. Artık ne derseniz deyin. Bir çift geliyor, yürüyor. Biz o çifti fazla rahatsız etmeden hem şuradaki siteyi, evleri biraz çekelim arkadaşlar. Görün, etrafı görün. Nasıl bir yerdeyiz, nasıl bir yer burası. Beğeneceğinizden eminim. Mis gibi kokuyor arkadaşlar bitkiler. Çiçek kokusuyla karışık çim kokusu, çiğ kokusu, deniz kokusu. Gerçekten bilemeyeceğim. Hepsi bir arada, ayırt edemiyorsunuz. Kokular karışmış durumda yani. Aynı yerden gidelim. Şimdi insanların evinin yakından kamera elimizde gideriz. Yanlış anlaşılır, birisi görür. Uyku sersemini kim olduğumuzu bilemez. Ne yaptığımızı bilemez.
Hiç risk almayalım. Evet. Gerçi ben bisiklet yolundan gidiyorum ama bu saatte kimse fazla yok diye buradan gidiyorum. Ne kadar oldu videomuzun uzunluğu arkadaşlar? Bakın kısa bir yürüyüş yaptığımız halde şöyle herhalde 20 dakika falan sadece yürüyüşümüz 20 dakika olmuş. Olmak üzere. Öyle görüyorum. Şahane. Biraz sonra hava ısınınca biraz zor olur buralarda yürümek. Gölge yok çünkü. Daha önce de söylemiştim. Şu palmiyelerin yerine en azından bir sıra, şu ortadaki sıra gölge yapan ağaçlardan dikilse daha iyi olmaz mıydı diye düşünüyorum, soruyorum. Güzel şey vardı arkadaşlar. Şu mevsimde özellikle ıhlamur ağacı. Ihlamur ağacı çiçek açıyor. Mis gibi akşamları kokuyor. Mis gibi sahil kokardı. Tabii onlar belli bir zamanı var, ondan sonra açmıyorlar çiçek ama gölgesi aynı şeye benziyor. Şöyle neyle? Kavak ağacı gibi, ceviz ağacı gibi büyük oluyor arkadaşlar gölgesi. Birkaç ıhlamur ağacı rast geldim. Bizim sitede de var. Bayağı gölgesi de güzel. Altında oturmak da güzel. Akşamları kokusu da çok güzel. Çiçeklerin kokusu. Öyle bir şey öneriyorum Kuşadası Belediyesi'ne. Bilmiyorum büyükşehir mi bakıyor buraya? En azından bir öneri yapıyorum. Belli aralıklarla. Ihlamur ağacı buranın şeyi olabilir. Sembolü. Davutların sembolü şeftaliydi. Onu yok ettiler. Yeni bir sembol bulabilirler. Bu palmiye her yerde var. Ihlamur ağacı. Tutturması da çok kolaymış. Zamanında dikince köklendirmesi. Ki niyetlendim ben de, o yüzden diyorum zaten.
Adam yola sahiplenmiş ya. Yola sahiplenmişler arkadaşlar. Niye böyle? Bu yol sahiplenilemez böyle ya. İşte insanlarımız. Arabaya geldik arkadaşlar. Hemen atlayalım gidelim. Ben de videomu burada bitireyim arkadaşlar. Şöyle. Denizi arkama alarak videomu bitirmek istedim. Güzel bir manzara eşliğinde videomuz bitsin. Umarım şu kamera, şu mikrofon cırtlamamıştır arkadaşlar. Bakın kayışa rast gelmiş. İnşallah ve maşallah. Abone olun, takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.